Sevgili çocuklar, ekrana gelen resimlerdeki varlıkların ne olduğunu altlarına yazalım. Bu nasıl? Kel. Öyleyse yazalım ve okuyalım. Kel. Tekrar okuyalım. Kel. Tekrar okuyalım. Kel. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bunlar nedir? Lale. Öyleyse yazalım ve okuyalım. Lale. Tekrar okuyalım. Lale. Tekrar okuyalım. Lale. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bu kızın adı ne? Ela. Öyleyse yazalım ve okuyalım. Ela. Tekrar okuyalım. Ela. Tekrar okuyalım. Ela. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bu kızın adı ne? Ela. Öyleyse yazalım ve okuyalım. Ela. Tekrar okuyalım. Ela. Tekrar okuyalım. Ela. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bunun adı ne? Elek. Öyleyse yazalım ve okuyalım. Elek. Tekrar okuyalım. Elek. Tekrar okuyalım. Elek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Bunlar nedir? Kek. Öyleyse yazalım ve okuyalım. Kek. Tekrar okuyalım. Kek. Tekrar okuyalım. Kek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bunun adı ne? Elek. Öyleyse yazalım ve okuyalım. Elek. Tekrar okuyalım. Elek. Tekrar okuyalım. Elek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bunun adı nedir? Kale. Öyleyse yazalım ve okuyalım. Kale. Tekrar okuyalım. Kale. Tekrar okuyalım. Kale. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bu nasıl? Kel. Öyleyse yazalım ve okuyalım. Kel. Tekrar okuyalım. Kel. Tekrar okuyalım. Kel. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bunlar nasıl? Bunlar el ele. Öyleyse yazalım ve okuyalım. El, ele. Tekrar okuyalım. El, ele. Tekrar okuyalım. El, ele. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Bunlar nedir? Lale. Öyleyse yazalım ve okuyalım. Lale. Tekrar okuyalım. Lale. Tekrar okuyalım. Lale. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Resimlerdeki varlıkların isimlerini yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.